Selamlar, selamlar. Herkese Japonya'dan, Nagoya'dan iyi akşamlar. Bugün günlerden pazartesi, saat gece 1.30. Uygulamayı açtığım anda ilk siparişimi aldım ve çok da güzel bir sipariş geldi. Yaklaşık yarım saat için 1000 yen ödeme yapacak bir siparişe gidiyoruz. İki parça sipariş teslim alacağız. İki ayrı müşteriye teslim edeceğiz. Bunun ilk ayağı şu anda 5 dakika uzaklığımızda. Başlıyoruz. Geçen hafta boyunca hafif sağlık problemleriyle boğuştum. Büyük ihtimalle havanın sıcaklığından kaynaklandığını düşündüğüm küçük rahatsızlıklarım oldu. Bu nedenle geçen hafta YouTube'a video yükleyemedim. Ama buna rağmen kanala çok fazla yeni abone katıldı. Beklediğimden daha hızlı gelişiyoruz. Bunun için de her birinize tekrardan ayrı ayrı teşekkür ederim. İlk siparişimiz Joy Sound adında bir karaoke restoranından teslim alınıyormuş. お疲れ様です。Uber Eatsです。はい。Siparişin hazırlanması yaklaşık 5 dakika sürecekmiş. Bu şekilde bizden kaynaklanmayan gecikmeler için de Uber'den ekstra ödeme alıyoruz dostlar. O konuda içiniz rahat olsun. <laughs> Özellikle Instagram'da motosikleti görmek isteyenler olmuş. Orada da söyledim. Motosiklette bir olay yok. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim zaten. Çok uygun bir fiyata aldım. Bu şekilde Honda'nın Chesta modeli. Honda Dio'nun Chesta modeli. 50 cc'lik bir motor. Bazılarınız da PCX, NMAX gibi motorlar tavsiye etmiş ama onun için benim şu anda ehliyetim yeterli değil. Şu andaki ehliyetim sadece 50 cc'lik motosikletleri ve B sınıfı binek araçları kapsıyor. Ben de çok istiyorum büyük, daha güzel motorlara binmeyi ama şu anda öyle bir imkanımız yok maalesef. Siparişi alalım. DDQ2 desu. Hai, atmasu. Burası tamam. Şimdi ikinci sipariş için Nakao adında bir restorana gideceğiz. Bazılarınız doğal olarak Japonya'da farklı konseptlerde yeme içme gibi, gezme, günlük vlog videoları gibi içerikler talep ediyorsunuz. Ama bu konuda şöyle bir problem var. Ben bu kanalı yeni kurdum ve henüz çok küçük bir kanal ve bu kanalın sağlıklı, organik bir şekilde büyüyebilmesi için benim tek konseptte ilerlemem gerekiyor. Bu biraz YouTube'un algoritmasından kaynaklı. Belki bilmeyenleriniz vardır. YouTube'da başlangıçtaki en büyük zorluk sizin videolarınızı beğenecek, ilgi duyacak insanları bir araya toplamak. Bunda da YouTube'a bel bağlamak zorundasınız.
YouTube'un önerileri sayesinde organik bir büyüme sağlamak zorundasınız. YouTube'un da sağlıklı bir şekilde kanalı büyütebilmesi için biraz kanalı tanıması gerekiyor. Bu tanıma işi nasıl oluyor? Çektiğiniz videoların içeriğinin tutarlılığıyla oluyor. Yani ben bir gün motosiklet üzerinde, bir gün yeme içme videosu, bir gün tarihi yerleri gezdiğim bir tur videosu paylaşırsam YouTube biraz what the fuck diyecektir diye tahmin ediyorum. Bu nedenle bir süreliğine daha bu konseptten devam edeceğim. Bu konuda da biraz bana sabretmenizi bekleyeceğim. Zaten açıkçası şu anda çok farklı konseptlerde video çekebileceğim bir hava durumu da yok Japonya'da. Yani ben bu sıcakta çıkıp da 6-7 saat yeme içme videosu çekemem arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Eğer işler yolunda giderse de hatırı sayılır bir kalabalığa ulaşabilirsek planlarım Eylül ayının başları ortaları gibi artık sizin taleplerinize yönelmek, sizin talepleriniz doğrultusunda konseptlerde videolar çekmek. Şu ana kadar beklediğimden hızlı gidiyoruz ama bakalım ilerleyen günlerde bizi neler bekliyor. Tekrardan bu konuda sabırlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Bu konudan da bahsettiğimize göre ikinci siparişe zıplayabiliriz. Hop, zıpladık.
Buradayım.
Nasıl geldim ama tak diye. Hemen ikinci siparişimizi teslim alalım. お疲れ様です。Uber Eatsです。C93AC の番号もらいます。ありがとうございます。İlk müşterimiz 6 dakika uzaklığındaymış. Önce Nakao'dan teslim aldığımız siparişi bırakacağız. Sonrasında da Joy Sound'dan teslim aldığımız siparişi ikinci müşteriye ileteceğiz. İlk müşterimizin konumuna ulaştık. Hemen Nakao siparişlerini alalım. お待たせしました。Uber Eatsです。こちら1852円になります。こちらを先にもらってくれますか。İkinci müşteri de 4 dakika uzaklığındaymış. Hemen ona da gidelim. Bu arada yeni bir sipariş daha geldi. Onu da onayladık. Oğlum manyak mısın nesin kedi? Lan kedi!
La kedi!
Bunu kapıya bırakıyormuşuz. Bırakalım. Yeni restoran 3 dakika. Aa, McDonald's. Bu McDonald's yeni açıldı. Çok da sıkıntılı bir yere açıldı. Burası sabah öyle bir kilitliyor ki bölgedeki trafiği. Ha diyeceksiniz bu bizi niye alakadar etsin? O da doğru.
Yani ölüyor mu öbürü?
Beni ediyor, sizi etmiyor. O da hemen 2 dakika uzaklıktaymış. Galiba müşterinin konumu da çok yakın. Hemen alır atarız onu. Bakalım o ara yeni sipariş geliyor mu? Bu arada benim de bir tane bonusum var. Saat 1'den 4'e kadar 9 sipariş atmam gerekiyordu. İkisini attık. Şu anda önümüzde 7 sipariş daha var. Bakalım başarabiliyor muyuz? Eğer 9 sipariş tamamlayabilirsek toplamda 1400 yenlik bir bonus var. 1400 yen de benim bir saatlik çalışma bedelim yaklaşık olarak. Fazladan bir saat çalışmış oluyoruz becerebilirsek. Bedava para abi, kim istemez. McDonald's da burasıymış. Önümdeki dayım da McDonald's'a giriyor. Arabası da Fiat, adam egzoz yaptırmış. Serbest ya şimdi. Bunlar da ıkkını çıkartmayı seviyor. <laughs> Kimse iplemedi bizi. Alalım siparişimizi. Defolalım gidelim. Bu McDonald's'larda çok yapıyorlar bunu ya. Müşteri 5 dakika uzaklığındaymış. Yani bir saat olmadan 3 sipariş attık. Ama önümüzde 2 saat var. 2 saatte 6 sipariş. Yapabilir miyiz ya? Bir yarım saat geç başlamış olmam biraz kötü oldu. Yapamayabiliriz bu bonusu. McDonald's'ı gömecek müşterinin konumu da burasıymış. Kaç numaraymış? 403. Doğru değil mi lan adres? Doğru. Bu da tamam ama yeni sipariş henüz düşmedi. Bakalım biraz daha bekleyeceğiz galiba. Siparişi bıraktıktan sonra bir 5 dakika mola yaptım. Acayip sıcak bastı kaskın içinde. Kaskı falan bir çıkarttım. O arada Domino's'tan bir sipariş geldi. Şu an onu almaya gidiyorum. Ama size Japonya ile ilgili gerçekten içimden geçeni söyleyeyim şu sıcaklar konusunda. Vallahi de billahi de yazın bu memleket çekilecek bir memleket değil. Turist olarak, öğrenci olarak artık buraya ne şekilde gelmeyi planlıyorsanız planınızı yazın sonrasına yapın. İşte Ekim aylarında gelin abi. Yaklaşık 8-9 ay kafanız rahat olsun. Şu anda hareket halindeyim. Hareket halindeyken hiçbir problem yok. Hafif bir böyle serin bir esinti vuruyor. Sabahleyin gerçi o da yok güneş varken de. Ama durduğun anda şıp şıp damlamaya başlıyor ter. Bu nasıl bir memleket ben bilmiyorum ya. Daha bir de Temmuz ayındayız. Bunun Ağustos'u Eylül'ü var. Eylül de bu arada yaz aylarından bir tanesi burada. Ağustos, Eylül en büyük dertlerin olduğu dönem. Şu anda daha Temmuz'da olmamıza rağmen ben bu sıcağı çekemiyorum. Bakalım <laughs> önümüzdeki 3 ay nasıl geçiyor. Şimdi Domino's'tan pizza alacağız. Medium size yazıyor ama inşallah benim çantaya sığacak büyüklüktedir ya.
お疲れ様です。ADF70でお願いします。Normalde Japonya'daki Domino'slar take out only oluyor. Yani sadece paket siparişi verebiliyorsunuz. Oturup da restoranda pizza yiyemiyorsunuz ama az önce gittiğimizde öyle değilmiş. Ben de daha önce gitmemiştim. İlk defa gördüm öyle bir Domino's. Güzelmiş. Beğendim. Bu arada az önce ikili bir sipariş daha geldi. Yani şu anda elimdeki siparişleri tamamladığımda toplamda 6'ya 60 olacağım. Geriye 3 kalacak. Bakalım az acele edelim. Şu bonusu almaya çalışalım. Uber bize kıyak geçiyor. Fazla fazla gönderiyor siparişleri. Boşa gitmesin bari. Gerçi acele de ne kadar acele edebileceksin ki? 60'ı geçmiyor makina. Buradan bir sipariş alıyormuşuz. Burası da geceleyin ne çok iş yapıyor ya. Her gece her gece geliyorum buraya. Neyse oyalanma çabuk. Ha, burası. Hemen aldık çıkalım. Bekleme bekleme. Büyük ihtimalle ilk aldığımız Domino's'u buraya bırakacağız değil mi? Evet. Hemen ileride solda bir müşteriye onu bırakacağız. Sonra bir restorandan daha sipariş alıp diğer müşterilere doğru yol alacağız diye tahmin ediyorum. Bakalım doğru mu? Çabuk lan asansör. Bunu tamamladık. Şimdi yeni restoran 4 dakika uzaklığında. Saat 2.30'a geliyor. Bu 3'e kadar biterse belki yapabiliriz ya bonusu. Şimdi size şöyle bir taktik göstereyim. Biz burada ışığı beklemek istemiyoruz. Beyin bedava ya. Tak, gördün mü nasıl geçtik ışığı beklemeden? Coco Ichi'ymiş sıradaki restoran. Kare, kare değil, curry restoranı. <laughs> Japonca'da kare. Oğlum 50'lik motora kendini sollattırma, yürü daha. Ananı var ya senin, ben var ya. Mal.
Alo.
Işığı da yakalayamadık. Şuraya bak, bir tane angut 5 dakika taktı bizi ya bir ışığa. Hala gidemiyoruz. Allah sen büyüksün. Güzel güzel bir sipariş daha geldi. Güzel gidiyor güzel. Uber vallahi kıyak geçiyor bize. お疲れ様です。Uber Eatsです。5EF49の番号もらいます。はい。ありがとうございます。Sıradaki restoranda 6 dakika uzaklığındaymış. Yalan terse attı bunu biraz ya. Ah. İstikamet üzerinde alsak çok güzel olacaktı da. Restoranı biraz terse attı. Neyse yapacak bir şey yok. Devam. Hadi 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 çabuk gel çabuk gel. Yine aynı taktiği mi yapalım biz? Yapalım.
Az önce siparişi aldığımız yere geldik yine. İkisi bir gelse ne güzel olurmuş değil mi? Aynı anda. Abi be. Bu da tamam. Güzel. Sonraki durak 14 dakika. Bu siparişler bittikten sonra toplam bir 40-45 dakikamız kalır. O 40 dakikada da iki sipariş atmamız gerekecek. Yaparız diye tahmin ediyorum. Bu arada dostlar, geçenlerde biraz önceki videolara da ben de bir göz attım. Fark ettim ki videolarda çok fazla kendimi tanıtmamışım. Hazır bir sürü yeni arkadaşımız da aramıza katılmışken biraz kendimden, Japonya hikayemden bahsedeyim. Ben Japonya'ya ilk başta turist olarak geldim. O sürede çalışma iznim olmamasına rağmen Türklerin yanında bir sene kadar çalıştım. O bir senenin içinde de şu anki eşimle tanışmış bulundum. Birlikte sürekli zaman geçirdik. Tabii ki benim vizemin durumundan da haberi vardı. Bu şekilde gel zaman git zaman biz ortak bir evlilik kararı aldık. Ben bir yılın sonunda Japonya'da evlilik yaptım ve bu sayede oturma izni aldım. Oturma iznimle birlikte tabii ki çalışma iznimi de almış oldum. O saatten sonra da zaten kuryelik yapmaya başladım. Eşimle tanıştıktan sonra Japoncamda da gözle görülür bir gelişme oldu. Bunu soranlar da var, hani Japoncan çok iyi, nasıl öğrendin vesaire diye. Ben Japonca üzerine herhangi bir eğitim almadım arkadaşlar. Buranın, Japonya'nın biliyorsunuz 3 tane alfabesi var. Hiragana, Katakana ve Kanji. Ben kanjilerden sadece birkaç tane çok yaygın kullanılanları biliyorum. Onun dışında Hiragana ve Katakana ile işimi biraz götürmeye çalışıyorum. Tabii ki çok mümkün değil. Günlük hayatınızı bir şekilde idame ettirebiliyorsunuz ama kanji bilmeden Japonya'da hayatınızı düzgün bir şekilde idame ettirebilmek çok zor. Benim eşimin Japon olması o konuda bana çok yardımcı oluyor. Kanji bilmiyorum. Çok büyük eksikliğim var durumunda değilim şu anda. Ama tabii ki eninde sonunda benim de oturup ders çalışıp kanji de öğrenmem gerekecek. Velhasıl kelam Japonca üzerine herhangi bir eğitimim yok. Sadece Japonlarla sürekli bir arada bulunarak kulaktan dolma olarak Japonca öğrendim. Şu anki konuştuğum Japonca da öyle bir Japonca, bilginiz olsun. Aslında kelime hazinem o kadar geniş değil. Genel olarak konuşma kurallarını başlarda öğrenmeye çalıştım. Yani kelime bilgisini biraz daha sonraya erteledim bu sayede. Zaman eklerini, kişi eklerini öğrendikten sonra zaten Japoncayı konuşması çok kolay. Kelimeleri öğrenip sadece cümle içinde gerekli yerlere yerleştiriyorsunuz. Eğer Japonya'ya gelmek isteyip de bu dil konusundan çekinenleriniz varsa başlangıçta zorluk illaki çekeceksiniz. Yani gittiğin ülkede insanların dilini konuşamıyorsun. İngilizce biliyorsan bile onlar senin konuştuğun dili konuşamıyor olacaklar genel olarak. Bu başlangıçta biraz problem olacak. Ama şöyle motive edebilirsiniz kendinizi. Öğrenmesi gerçekten çok kolay. Yani öğrenmekten kastım konuşması kolay.
Kanji öğrenmek hakkında bir yorum yapamayacağım. Henüz ben de öğrenmediğim için. Ama konuşmayı öğrenmek gerçekten çok kolay. Eğer Japonların çoğunlukta olduğu bir çevrede yaşıyorsanız. Bu konudan da bu şekilde bahsetmiş olduk. Benim hakkımda ya da Japonya hakkında merak ettikleriniz olduğunda yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben yoruma cevap vermiyor olsam bile onlar benim aklımda bir köşede duruyorlar. Aklıma geldiğinde o konulardan da bahsetmeye çalışıyorum. Yani videolardan önce ben bu videoda bunu konuşayım, bundan bahsedeyim diye açıkçası çok fazla plan yapmıyorum. Biraz doğaçlama gidiyor videolar. Genelde bu şekilde mesajlara da cevap veriyorum ama artık takipçi sayısı da arttı. Sürekli yeni insanlar da geliyor. Aynı sorular sürekli sorulmaya başlanıyor. Ben de bu şekilde toplu bir açıklama yapmış olayım. Ama en ayar olduğum muhabbet de ben o kadar vakit harcıyorum, video hazırlıyorum, edit yapıyorum vesaire. Adam Instagram'dan Reels'ımı görüyor. Takip etme zahmetine bile girmeden bana mesajdan bir şeyler yazıyor. Bakıyorum 10 paragraf bir şey yazmış. Yanlış anlamayın, hani herkese açıklama yapmaktan, herkese cevap vermekten sıkıldığımdan değil ama işin kolayına kaçan insanları görünce cevap veresim gelmiyor açıkçası. Bu saatten sonra da vermeyi düşünmüyorum. Darılmaca küsmece olmasın, kusura bakmayın. Hazır takip mevzuları da açılmışken eğer videonun şu ana kadarki kısmı hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Emin ol ki bu bana çıkartıp bir deste para vermenden daha faydalı bir destek olacaktır. Müşterimizin adresine de gelmiş bulunduk. Önce hangi siparişi bırakacağız? Kokoichi. Güzel. Birincisi tamam. İkincisi de hemen 2 dakika mesafede. Hangi bangoymuş bu? E65. Oh be, asansör varmış. Az önceki sipariş 4. kataydı. Asansör yoktu, perişan oldum ya. で、あと多分 Uber Eats のサポートから電話が来ます。 Bunu da attık. Şimdi son müşteri 8 dakika uzaklıktaymış. Güzel, yaklaşık bir 50 dakikamız falan oluyor bonus için olan son iki siparişi atmaya. Herhalde atarız bir aksilik olmazsa, bakalım. Bonusu almasını alacağız galiba ama vallahi billahi kanter içinde kaldım. Bak bunlar da çöp kamyonları. Burada çöplerin belli günleri var. O günler dışında evinizdeki çöpü dışarıya bırakamıyorsunuz. O günlerde de bu adamlar geceden başlıyorlar. Akşama kadar bütün şehrin çöpünü topluyorlar.
Bunu da teslim ettik. Şimdi saat 3'ü 2 geçiyor. Yaklaşık bir saatimiz var. Bir saatte iki siparişi de normal şartlarda atarız. Siparişi teslim ettikten sonra bir 5 dakika soluklandım. Ama şu anda merkeze bayağı uzak bir bölgedeyim. Bu bölgede beklersem bonusu alma ihtimalim düşük gözüküyor. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen merkeze doğru yola çıktım. Muhtemelen yolda giderken sipariş gelir diye tahmin ediyorum. Bu arada sürekli bonus bonus diyorum ama 1400 yeni büyük bir para gibi düşünmeyin. Aslında çok da bir şey ifade etmeyen bir rakam ama bonus işin bahanesi. Ben biraz hani challenge olsun diye şu anda koşturuyorum. Çünkü normal şartlarda benim 2,5 saatte 9 sipariş atmam mümkün değil. Yani bu şekilde tempolu çalışan birisi değilim. Biraz ağır ağır, keyifli keyifli çalışıyorum. Bugün de hazır bonus muhabbeti varken öyle bir challenge yapalım dedim. Ama bu kadar koşuşturmaya da bonusu alamazsak <laughs> yalan yok, üzülürüm yani. Bakalım videoyu editledikten sonra nasıl gözükecek ama şu anda bildiğin rushlıyorum. Geldi geldi. Bir tane sipariş geldi. Hemen 10-15 dakikada hallolacak bir sipariş. Sonrasında da bir 20 dakikamız falan kalıyor. Kesin gelir bir tane. Yaptık dostlar, aldık bonusu. Otsukaresama desu. Sıradaki sipariş için bir Yoshinoya'ya geldik. Şöyle köşede kalsın motorumuz. Otsukare desu, Uber Eats desu. Arigatou gozaimasu. Müşterimiz hemen 2 dakika uzaklıktaymış. Sıkıntı yok. Bas ulan bas ulan bas bas. Ah. Ulan yanlış yaptık.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Yanlış geldik, terse döneceğiz mecbur. Gomenne polis amca, gomenne. Burası mıymış? Yes. Bir sipariş geldi bu arada ama bunu almayacağım ya. Beğenmedim o siparişi. Arigatou gozaimasu. Sessiz olmamız lazım. Bu siparişi de tamamladık. Motora gelirken bir sipariş daha geldi. Şimdiki siparişimizi de tamamladığımızda bonusu almış oluyoruz. Hem bonusu aldık hem de yardır yardır çalıştığımız için bayağı sipariş attık. Kısa sürede güzel bir para birikti. Bu siparişi attıktan sonra hesabı kitabı da yaparız. Bu restorana da ulaştık da burası neymiş? Karaoke restoranı olacakmış ama girişi nerede ki? Nerelere geldik lan biz?
Yine mi asansör yok ya? Beşinci kata yürüttüler beni amına kodum çocuk. Ah ne güzel serin serin. De kimse yok burada. EFB 65の番号もらいますね。ありがとうございます。Allah sizi kahretmesin, öldüm ya lan. Beşinci kata eğlence merkezi koyuyorsun. Asansör yok. Kim çıkıyor oraya kadar yürüyerek? Bu ne anasını satayım. Oh. Neyse. Sipariş teslim alındı. Müşteri 6 dakika uzaklıkta. Hazır sona doğru yaklaşırken bugünün şifresini de vereyim. Eğer videonun burasına kadar izlediysen yorumlara hemen şimdi pırasa yazıyorsun. Aynı zamanda videoya da yorum bıraktığın için algoritmada beni bir tık öne çıkartmış oluyorsun. Bunun karşılığında sen hiçbir şey kazanmıyorsun ama olsun. Düşünmem yeter değil mi? <laughs> Bugün aslında ortalık bayağı sakindi ama çok güzel sipariş attık ya maşallah. Son müşterimizin adresine de ulaştık. お待たせしました。Uber Eatsです。番号だけ教えてくれますか？ 0522。あ、0622。ありがとうございます。はい。Bir kere daha otsukare sama desu. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Mesaiye tam 1.30'da başlamıştık. Şu an saat 4'e geliyor. Toplamda 2,5 saatlik bir mesai yapmış olduk. Bu 2,5 saatin sonunda da bonusumuzla birlikte 5500 yen kazanmış olduk. Saatlik ücretimiz yaklaşık 2300-2400 yenlere geliyor. Benim bölgem için gerçekten çok güzel bir ücret. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize dikkat edin. Bay bay.